Alo. Abi bize yardım et ne olur, Özlem'i solduracaklar.
Oğlum yavaş gel. Şunu sen bana sakin sakin bir anlat bakayım, ne oldu?
Ya abi Arap Fiko diye bir lavuk varmış, Özlem'i kaçırdı, ne olur bize yardım et.
Arap Fiko Özlem'i mi kaçırdı?
Arap Fiko kadın ticareti yapar ya.
Tamam aslanım, sen şimdi Özlem'in nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyoruz abi, bilmiyoruz, ne olur bize yardım et.
Tamam kapat, halledeceğim, kapat. O lavuk bizim mahallenin kızını kaçırmış.
Bir iki mekanı var bildiğimiz abi. İki koldan gidelim. Tamam. Biz yolda mesaj atarız. Kenan.
Son çıkış ayık ol, haberin olsun. Tehlike sokakta siren duyulsun. Ters yapma aslan infaz olursun.
Duysun İstanbul bizi korusun.
Adalet arama boşa, af yok asla. Son çıkış adım adım büyük tehlike. Caddede kızlar süper eğlence.
Vere vere dayet destek neke.
Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çak hadi fişekle başkan.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?
Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çak hadi fişekle başkan.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?
Elde tesbih belde sallama, sakin ol aslan sorun çıkarma. Her yeri korku dolu bu semt bomba.
Vizyonda son çıkış gerisi kolpa.
Kan kokusu geliyor sokaklarda, ağlayıp otobüsü bu alem kolpa. Hayaller Paris, model Viyana.
Herkes bir yana bu çamlık bir yana.
Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çak hadi fişekle başkan.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?
Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çak hadi fişekle başkan.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?
Aşk dolu sevda dolu buralar, bak ayrılık ve dostluklarla dolu.
Biz yine de buradayız, unutma ver dumanı bu gece dönsün dünya.
Son çıkışta tehlike bitmez asla, geri bas evlat fazla yanaşma. Korkumuz yok bizim kimseden asla.
Bilekse bilek hadi yürekse yürek ulan.
Polis geliyor sirenleri çaktı yine bizi arıyor. Etiket olma oğlum yat şuraya.
Harmanım kanka beni anlasana.
Gece geçiyorsun gündüz yatıyorsun, yediden yetmiş alayını biliyorum. Bir duman ayılanı bayılanı görüyorum.
Laf var icraat yok bunu biliyor.
Kızları mert bir o kadar da serttir.
Erkeği yürekli ve de cömerttir.
Cepteki son kuruşa kadar önemsiz.
Bizde laf olmaz lan beyinsiz.
Sokaklarda adaleti arama. Zengini soymuko fakire dokunma.
Gider yapma paşanı alırım aşağı.
Teferüttür ve de bunu kazı kafana. Bakma kollarıma memur amca biz en büyük çiziyi hayallere attı.
Sultanbeyli Mekan belli, korku dolu semtin efsane gençleri.
Her köşe başında memur amcalar, mayın tarlası gibi bu sokaklar.
Badem şekerden daha tatlısın.
Gül o zaman evlat herkes patlasın. Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çakadı fişekte başka.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?
Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çakadı fişekte başka.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?
Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çakadı fişekte başka.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?
Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çakadı fişekte başka.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?
Son çıkış sokaklar tehlikeli.
Son çıkış aslan adres belli.
Çakma çakadı fişekte başka.
Harman kalmışım yok mu kurtaran?